Güzel de bir akşam oluyor. Herkes burada Tokyo Olimpiyatları sonrasında. Öncelikle bu gece hakkındaki düşüncelerini, görüşlerini alalım.
Yani sürekli biz kamplarda ve maçlarda oluyoruz ve böyle bir ortam yakalayamıyoruz açıkçası. Ya Team Türkiye olarak burada olmak gerçekten güzel. O yüzden <clears throat> sevdiğim arkadaşlarım var, sürekli görüştüğüm arkadaşlarım var. Onların burada olması gerçekten hoşuma gidiyor. Yani güzel bir gece olacak diye düşünüyorum. Sürprizler bekliyor diye düşünüyorum. Çünkü Team Türkiye olarak sürprizlere alışırız gerçekten. Yani yollarken, oradayken sürekli bizim moralimizi yüksek tutmak için gerçekten çok büyük uğraş verdiler. Evet, güzel bir başarı elde ettik. Önemli olan bunu sürdürebilmek. Çalışmalarımıza devam ediyoruz şu anda. Önümüzde Dünya Şampiyonası ve turnuvalar var. Güzel gidiyor her şey. Hiçbir şey moralimizi bozmadı. Daha çok katlanarak, hedefimize katlanarak daha çok gidiyoruz. Yani şampiyon olmak yönelikti gitmeden önce hedefim. Şimdi 2024'e giderken efsane olmaya yönelik gerçekten. İnşallah bu efsaneliğimizi sürdürüp başarımızı kat kat devam ettirmek istiyoruz.
Busenaz sizin için çok daha kıymetli.
Evet.
Siz ne hissediyorsunuz antrenör olarak?
Tabii olimpiyat oyunlarından sonra bir araya gelip bu sevincimizi takım olarak birlikte yaşayamadık. Güzel bir akşam, güzel bir gece. Biz tabii olimpiyat oyunları bizim olmazsa olmazımız. 2024-2028'i düşünüyoruz. Daha yapacak çok işimiz var. Türkiye'ye kazandıracak çok daha madalyamız var, madalyalarımız var. Bunların peşinden, hayallerimizin peşinden koşmaya devam edeceğiz. İnşallah hedeflediğimiz o başarıyı da yakalayıp ülkemize getireceğiz.
Peki, çok teşekkürler, başarılar.
Rica ederim. Sağ olun.